Birlikte arkadaşlar nasıl bir video çekilir onu göstereceğim.
Resul, ne oynuyorsun?
Arkadaşlar, Play Store'yim.
Evet.
Felaket. Felaket. Arkadaşlar, bu bize yazın. Yok, sonra babamıza ekran kaydedici. O da yükleyin oraya zaten olur. Arkadaşlar.
Abi sen mesela söyle, sen kimsin anneme mesaj atıyorsun?
Kim?
Sen numaradır. Arıyorum, açmıyor bu sefer.
Sen kimsin aradın?
Ya sen kimsin arıyorsun?
Arkadaşlar, buraya yazıyoruz ki Mo bi zen.
Sen niye açmıyorsun? Sen kimsin?
Mobizen. Bu.
Evet.
Arkadaşlar, sonra bir böyle bir şey çıkacak. Böyle arkadaşlar, buna tıklayın.
Gamişa reş, gamişa pis.
Sonra buradan yükleyin. Zaten sonra da burada işte.
O bizi aradı.
Hoppa. Gördünüz. Arkadaşlar, buraya kaydı şey yapıyorsunuz.
Esma var.
Ve yanında İsa var.
Evet, ben varım. Bundan benim yanımdayım.
Her şey. Tövbe estağfurullah. Şöyle söyleme İsa.
Arkadaşlar, o zaman biz video çekelim. Aa.
Evet.
Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Brawl Stars'ta da benim ismim Bok. Bok işte.
Bugün size ne seminerim varmış ha.
Arkadaşlar, Bok sonra kalp hepsi büyük ortaklar Bok kalp. Zaten açık arkadaşlar. Orada o bir kupa falan Mortis var.
Şey fotoğrafa Berat istiyor.
Arkadaşlar, ben bilgisayarda oynadığım için ben de telefonu daha yeni aldım.
Fotoğrafa babayı koy.
Arkadaşlar. Arkadaşlar de, zaten buradan arkadaşlar burada kaydediyorsunuz ekranı. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.